Evet arkadaşlar, bugün size e, EcoFlow River iki Pro modeli e, taşınabilir Powerbank ve Demmon marka kırk litre Alman markası olduğu söyleniyor. Bugün bunları Trendyol'dan sipariş ettim Demmon'u. Bunu hepsi buradan sipariş ettim. Buna yirmi altı bin T L ödedim. Buna e, on bin T L ödedim. İkisini de bugün açık kutu açılışını gerçekleştirip sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bu ilk videom. Hadi bakalım. Öncelikle şunu açmak istiyorum. Bu çünkü çok merak ettiğim bir cihaz. Ayrıca kendim elektrikçiyim. Kendim de kullanmak için aldım bunu. Kampa çok gidiyorum, denize çok gidiyorum. O yüzden öncelikle bunu açmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel korunaklı bir şey koymuşlar. İçinden de alıyoruz. Kilosu çok gayet iyi bence. sekiz kilo diyorlar. Evet, ürün bakıyorum kullanılmış mı, kutusu açılmış mı falan diye, yok. Herhalde açılmamış, öyle gözüküyor. Şarj yüzde yirmi sekiz gösteriyor. Kutunun içinden bu çıkmıyor. Bunu ayrı sipariş ettim. Bu bin beş yüz T L. Bu tabi buna ait. Bunu şimdi açmaya gerek yok. Yani cihazımız bu. Enteresan bir cihaz. Yani bununla ilgili iyi yorumlar da var, kötü yorumlar da var. Şimdi bakacağız, test edeceğiz. Şöyle power kablosu çıkıyor, çakmaklık çıkıyor. Şöyle bir kablo daha var, on iki watt. Bakacağız. Şimdi diğerini açıyorum. Bunu da çok merak ediyorum. Benim niyetim bu ikisini bir çalıştırmak. Denizlerde buna bir de solar cihaz alacağım. iki yüz wattlık inşallah. Arkadaşlar çok pahalı. Taksitle alıyorsanız çok koyacağını sanmıyorum. Çünkü enflasyon sürekli yükseliyor. Ben bunun tek kapak modelini aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum içi soğuk ha. Çalışmamasına rağmen içi soğuk. Şununla ilgili birkaç tane şikayet okudum. Bu buraya oturmuyor diye. Şimdi onu deniyorum. Gayet de iyi oturuyor. Evet, bunun içinden çakmaklık makmaklık bilmem bir şey falan hiçbir şey çıkmadı ama. Şurada. Bu çakmaklık şarjı. Şöyle yapalım. Şunu ters çevirip ve EcoFlow'umuzu koyalım. River iki Pro cihazı. Buna yirmi altı bin T L ödedik. Bunu ayrı satılıyor demiştik. Video çekmekten çok anlamam. Ben böyle teknolojik cihazları seven bir insanım. Benim gibi araştırma yapmadan, yani araştırma yaparak alan insanlar için çekiyorum. İşte leddir, telefon şarjıdır, dolap. Özellikle bunu dolap için aldım, ikisini bir. Şimdi bakacağız, test edeceğiz. Çalıştırıyor mu? Ne kadar çalıştırıyor? Çalıştırmıyor mu? Ee, hepsini test edeceğiz. Ben bunu hatta bugün koyacağım. üç dört gün boyunca test edeceğim. Hangi Eco modda, işte eksi on modunda, eksi yirmi modunda iki üç gün boyunca test edip size de bilgi vereceğim inşallah. Şimdi bismillah dedik, taktık. Bunu da geliyoruz. Takıyoruz. Ne oldu lan? Çalışmadı. Tabii inceleyeceğiz, bakacağız. Niye çalıştırmadı onu da bilmiyorum. Heh. Pardon, özür dilerim. <clears throat> Uzun basmamız gerekiyormuş. Çok araştırmadan aldım. Evet, size de şöyle yakından göstereyim. Cihazımız bu. yüzde yirmi sekiz şarjı var. EcoFlow River iki Pro marka yirmi altı bin T L. Bu ayrı satılıyor. Dolapla beraber iki yüz yirmi watt'tan şarj etmek istiyorsanız şunu ayrı alacaksınız. Dolabımız bu. Gayet sessiz çalışıyor. Sesi çok iyi. Beğendim.
Evet, dolabın içinde ışık da var. Bu kapak şöyle yeri değişiyor. E, tam olarak nereden nasıl yapıyorduk onu tam hatırlamıyorum. Yani bu kapağı bu tarafa da çevirebiliyorsunuz. Bence gayet güzel, içi geniş, şık. Bunun bir de iki kapaklı olanı var. İki kapaklı da şu kadar bir payı var. O pay e, dolabın içinde kalsın. Yani daha çok malzeme sokabileyim diye. Ondan almadım. Bundan aldım. Sizin de bilginiz olsun. Hiçbir farkı yok. İkisi de kırk litre sonuçta. Kapağı güzel, sağlam. Şu an dokuz derecede. Eksi yirmi yazıyor max. Enteresan. Burası motorun olduğu yer. Bir de şöyle bir hoparlörüm var. Party Box J B L. Şunu geçen e, bir yere götürdüm. Orada çocuk düşürdü. Yapacak bir şey yok. Yani bu üçünü çalıştırmak istiyorum bundan. Bir de L E D. <clears throat> Bunu da takalım abi. Bismillah diyelim. Evet. Açmadan. Şarjı fulldü zaten. Şu an şarj alıyor gayet iyi. Bu da yüz altmış watt. <clears throat> Gayet güzel. Beğendim. sıfır nokta iki yirmi dakika. Şu an elli altı watt çekiyor. Güzel. Gayet kullanışlı, beğendim. Bunu da çalıştırıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama buna bir tane solar cihaz kesinlikle şart. Solarsız bu sıkıntı, bunu sürekli şarj etmek. Gerçi yetmiş dakikada fulleniyor, yüzde yüz oluyor ama kampa gittiniz, bunu nerede şarj edeceksiniz orada? Problem. Ama solar alırsanız yani sürekli elektrik olmuş olur. Mantıklı. Ben hoparlörüm şu ve e, birkaç tane L E D lamba çalıştırmak için bunu aldım. Gerekliydi zaten buna. Güzel yani. Zaman geçtikçe e, tekrardan yeni videolar atacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.